Ne var arkadaşlar, yeni bir oyunda karşınızdayım. Bu oyun adı Karton, Cartoon Network çıkarmış. Adı Tom Cube. Oynamak isteyen oynasın. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Tom ligleri ya da turnuva var. Ben ilkten turnuvayla başlayayım. Türkiye'yi seçeyim. Takım kaptanımız Bugs Bunny olsun. Sonra da Scooby-Doo olsun. Başka e, eskilerden seçelim. Dört kol olsun. Başka bir de bu olsun. Tamam, takımımız iyi. Mükemmel. Biz mavi gösteren buyuz. Böyle oynuyoruz. Çek Cumhuriyeti versus Türkiye oynayacağız. Takım kaptanımız Bugs Bunny. Çeyrek finaldeyiz. Böyle çalımlayarak gidiyorum. Bir tane şu çekeyim. bir sıfır öne geçtik. Birinci golü Scooby-Doo video yapacağım. Ben bunu şortta paylaşacağım. İzlemeyi unutmayın. İkinci golü Bugs Bunny attı. Arkadaşlar şu an önde. Şu an çeyrek finale geçebiliriz. Scooby-Doo'da gidiyor. Uzaktan bir şut attık. Tam çizgide yakaladık. Ve Scooby-Doo'da üçüncü golü atıyor. Arkadaşlar ikisini arasından böyle geçtim. Arkadaşlar bu bu karton ekranı oyunu. Dördüncü karımızı attık. Arkadaşlar bu gittikçe zorlanacak. Ondan bunu arkadaşlar çok güzel bir oyun. Reklamsız. Kaleler değişiyor. Devre arası. İlk yarı bitti. Reklam.
Bak sonra beşinci gol atıyor. Arkadaşlar çeyrek finali yüzde yüz geçtik. Kolay bu. Uzaktan bir şey kadar atalım. Tuttu. Bir gol attılar ama sıkıntı yok. beş beş golümüzü attık. Tamam, yine sıkıntı yok. üç skor var aramızda. altı iki olabilir. altı iki easy. Evet, altı iki. Şu an zaten garanti değil. Arkadaşlar oyun zaten oyun size nasıl oynanacağını gösteriyor. Yendik, tamam, altı iki maç bitti. on üç puan aldık. Şimdi İrlanda Cumhuriyeti ile oynayacağız. Yarı final geçtik. Yarı final geçtik. Uzaktan bir şut atalım. bir sıfır öne geçtik. Baxman'ın birinci golünden öne geçtik. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olanların ve like atanların ismini videolarda okuyacağım.
Ve onları takip edeceğim. Abone olacağım onlara. üç sıfır öndeyiz. Biz konuşurken baksana iki tane daha attı. Bir tane zayıf. Arkadaşlar en iyisi güçlü set şut. Mavide duruyor. Arkadaşlar hızlarını falan da yükseltebiliriz. Biraz karma karışık oldu. Tamam, bir şey olmaz. Daha on iki saniye var. Bir de bu daha ilk kere buradan bir son saniye kaldı. Güzelce geçtik. Buradan tam şut. Arkadaşlar bir şut çekerken oyun normalde devam ediyor. Onlarda da öyle. Şu an bakalım hızlı şut çekelim. Arkadaşlar tamam, bunu da beş sıfır aldık. Daha ilk yarı bitmeden. Tamam, devre arası kardeşi değişiyor. Şu an avantajlıyız arkadaşlar. Avantajlıyız. Tamam. Şu anda biz başlayacağız. Yo, onlar başlayacak. Arkadaşlar oyun bakayım. Tamam. Tamam, bir şey olmaz. Oyun şeyi girdi. Arkadaşlar bir şey olmaz. İki tane şey var. İnşallah geri dönmezler. Aldık. Ayrılmadı ya. Çekemedik. Aldık.
Tamam arkadaşlar. Şimdi yendik. Tamam. İlk yarı bitti. Yo, ikinci yarı bitti. Oyunu kaz. Şu anda Galler'le oynayacağız. Bakalım. Bu son maçta ne yapacağız? Bunu alırsak Dünya Dünya Kupası alacağız. Final final turu bu muhtemelen olmayacak gol. Olursa da arkadaşlar uzaktan şut çektiğimizde gol ihtimali biraz azalıyor. Yakınlaştığımızda ise şimdi vursak güzel bir gol olabilir. Tamam, bir sıfır öndeyiz. Arkadaşlar bu bu yandaki paramız da beş yüz olunca ben ben T'ni alacağım. O diğer videoda diğer videoyu da yakında atabilirim. Tamam arkadaşlar, şu an ben T'ni alabilirim. Tamam, iki sıfır. Bu da videoya verelim. Bu da bak sonra tam çekiyordum şutu. Bazılarının şutu çok iyi. Bazılarının şeyi çok çok iyi. Tamam, ilk yarı bitti. Çocuk da bakta kaldı. Bu tarafa var. Tamam, biliyoruz. yüzde yüz bu gol olabilir. Tamam. Arkadaşlar her, her bir dört yüz altın elmas bir tane karakter alabiliriz ya da top alabiliriz ya da şeyimizi değiştirebiliriz. Ben ben tane alacağım. Sonra ise e, şeyi değiştireceğim. Tamam, dört sefer. Çok iyi. beş yüz yaptık. Her topun fiyatı ya yüz T L ya da yüz elmas. yüzde yüz hepsi, hepsinin fiyatı yüz elmas. Gidip bakacağım. Zaman yeterse o da.
Arkadaşlar oynadığımızda gitmiyor üstüne. Tamam. Şut olmayacağına gol. beş bir. Şimdi Dünya Kupası'nı alabiliriz. yüzde yüz. on üç saniye kaldı zaten. Kalkan kazandık. Arkadaşlar en iyisi kalkan. Tamam, bitti. Dünya Kupası'nı şimdi alabiliriz. kırk sekiz puan aldık. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.